Altının ışıltısı, emeğin zarafeti ve yılların birikimiyle parlayan kuyumculuk sektörüne konuk oluyoruz. Her bilezikte bir anı, her yüzükte bir sevda saklı. Altın sadece bir maden değil, gelenek, güven ve ustalığın adıdır. İşte şimdi o ustaların izinden gidiyor. Gelsenkirchen'de klasik kuyumculukta altın gibi muhabbetin tam kalbine dokunuyoruz.
Maksat muhabbet olarak Gelsenkirchen'deyiz. Gelsen de bir, gelmesen de bir diyorduk. Hava çok güzel, benim de havam güzel. Ama bu aralarda altın havası da harbiden güzel. Tabii ki uğrak duraklarından bir tanesine uğradım. Klasik kuyumcuya uğradım. Yıllardan beri de uğruyoruz. İçeri gireceğim. Fevzi kardeşimle, Gürbüz kardeşimle muhabbet edeceğim.
Bizi Gürbüz Bey karşılıyor. Yakın zamanda kaybettiği kıymetli annesini birlikte rahmetle anıyor. Ardından geçmişten bugüne uzanan samimi bir sohbete başlıyoruz.
Gürbüz'üm merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ederim Sunay Bey.
Bu aralarda sizlere uğramıyorduk. Malum annemiz rahmetli oldu. Onu da rahmetle anıyoruz burada. Ara, geliyorduk arada sıra çekim yaparken burada kendisini de görüyorduk. Allah mekanı cennet etsin. Buradan annemizi anıyoruz. Efendim nasılsınız? İyi misiniz? Fevzi abim de burada. Yani bu zor anlarda sizi yakalanmış oldum. Nasıl gidiyor çalışmalar? Biz diyoruz ki dört sene önce de geldik, sizlerle muhabbet ettik. Altın güven ister dedik. Gerçekten de öyle. dört yıldan beri de, de sizlere devamlı ziyaret ediyoruz. Bu arada dört yıl önce de söylediniz bize. Altın her zaman revaçta, her zaman revaçta, her zaman revaçta diyordunuz. dört yıl geçti, halen revaçta. Bu altın nereye gidiyor Gürbüz?
Vallahi Sunay Bey, altın gerçekten hep zirveye doğru gidiyor. Daha da ne olacağını bilemiyoruz tabii ki.
Bu aralarda düğünler de revaçta, havalar da güzel. Hem toptan işi yapıyorsunuz hem de gelin damat, daha doğrusu düğün takıları da size mevcut. Ağırlıkla sizde yirmi dört ayar altın görüyorum. Onu da yatırım amaçlı bulunduruyorsunuz. Yeterince altınımız var mı?
E, elimizde şu anda hepsi hazır mevcut. Yatırımcılar için has külçe altınlarımız da var. yirmi iki ayar reşatlarımız, zinetlerimiz, yatırım ürünlerimiz mevcuttur. Müşteriler mesela düğün yaptığı zaman bir uçlu burma istediği zaman siparişte beklemesine gerek kalmıyor. Elimizde her zaman hazır mevcut. yirmi gramlık, otuz gramlık. Yani ajdalar olsun, kibritler olsun. Fiyat listelerimiz var. Müşteriler geldiği zaman direktmen listesini görebiliyor. Oradan da seçebiliyor. Yani öyle beklemesine gerek yok.
Ne deriz? Bir sloganımız var değil mi? Altın güven işidir.
Yani altın güven işidir. İşinizi sağlam alın.
Oldukça geniş bir ürün yelpazesiyle hizmet veren bu dükkanda insanlar aradıklarını kolaylıkla bulabiliyor. Bu da hem güven hem de huzur veriyor insana. Alışveriş gibi değil de sanki tanıdık bir dostun yanına uğramışsınız gibi. Şimdi de Fevzi Bey ile birlikteyiz.
Hacım kaç yıldan beri bu işi yapıyorsun? Ben Gürbüz'ü yıllardan beri de tanıyorum ama sen Gürbüz'den önce bu işi yapıyordun.
bin dokuz yüz yetmiş üçte Almanya'ya geldik. Gelsenkirchen'e kaç sene olmuş? elli iki yıl. bin dokuz yüz seksen beşte de Kuyumcu işi yapıyoruz. Daha önce eksport işleri yaptık falan derken kuyumcu sektöründe bin dokuz yüz seksen beş yılından beri hesap et kaç sene olmuştur Rahim?
seksen beş kırk sene olmuş.
kırk sene.
kırk yıldan beri de bu sektördesin.
Lan plakamız da kırk ya bu araya.
Ama plakanız da kırk ya.
<laughs> Ya, aynen.
Tam plakayı yakalamışsın yani.
Yakaladık.
Kırşehir'i yakalamışsın.
Kırşehir'i yakaladık güzel abim.
Ne güzel abi.
Evet.
Peki. Peki altın alırken neye dikkat etmemiz gerekiyor?
Güvenilir yerden alsınlar. Bir. İkincisi e, altında mesela e, Suriye yapımları reşatlar var. Onlarda genelde mühür olmuyor. Reşatları çevirdiklerinde mühürlerine dikkat etsinler. Bizim ürünlerimiz hepsi ayar garantili, mühürlü artı sertifikalı. Onlara dikkat etsinler. Güzel abi.
Peki teşekkür ediyorum. Nasip olursa ben önümüzdeki dönemlerde de sizleri ziyaret edeceğim. Siz zaten bilirkişi olarak programa dahil oldunuz.
Sağ olun.
Hem sizleri seviyoruz hem de desteklerinden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz de sizleri seviyoruz.
Önümüzdeki dönemlerde de programlarımıza dahil edeceğiz inşallah. Allah nasip ederse durmak yok, yola devam diyoruz. Sizlerle edeceğiz yani bunu.
Güzel kardeşim. Bu ara kameranın arkasında Murat Bey var ya, çok değerli kardeşim. Ona da burada selamlar olsun. Güzel abi ve güzel kardeşime benim.
Valla ben bu aralarda o adamı kıskanmaya başladım. Ekran önündeyim sevgili izleyenler. Kiminle muhabbet edersem Murat kardeşime de teşekkür ediyorum diyorlar da anlamadık.
Evet.
Önümüzdeki dönemlerde mikrofonu herhalde Murat'a vereceğim gibi geliyor.
İnşallah.
Değil mi? <laughs> Peki çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol güzel abi.
Maksat muhabbet olsun mu?
Olsun kardeşim. Maksat muhabbet olsun.
Olsun mu Gürbüz'üm?
Olsun.
Vallahi harika.
Hep beraber olsun canım.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Sağ ol.
Çok sağ olun.
Son olarak yatırımını altına yapmak için gelen bir beyefendiyle karşılaşıyoruz. Neden altını tercih ettiğini anlatıyor. Yaşadığı tecrübeyi bizimle paylaşıyor.
Efendim merhabalar.
Merhaba Recep Günay.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi demek istediğim şu anda değerli Fevzi abimiz, kardeşi olsun, Gürbüz olsun. Bizim çok değerli arkadaşımız, dostumuz, canımız, ciğerimiz. Kan bağının olmasına gerek yoktur. Yeter ki bu Fevzi abi gibi, Gürbüz kardeşimiz gibi kardeş olsun yani lazım. Onun için yaklaşık biz otuz yıldan beri tanışıyoruz Fevzi abiyle. Güvenilir, her yönde gücümüz, kalitemiz diye bir şey vardır. Onun için her konuda güvenilir yani. Esnaflıkları daha mükemmel, güler yüzlükleri, insanlıkları bunlar hiçbir zaman tartışılmaz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, rica ederim.
Çok sağ olun efendim.
Onun için hatta ben şey daha söylemek istiyordum. E, demin arkadaşımız yani beş altı yıl önce belki de sadece alım yapıyorlardı. Ben de bir değerli dostuma bir nasihat verdim. Sadece burada bekliyorsunuz, sadece alımla bu iş yürümez. Satış işi de yapınız diye. Her seferde de bana teşekkür ediyorlar. Allah her zaman daha kazançlarını bol eylesin. Tekrar fazla laf uzatmama gerek yoktur. Gücümüz kalitemizdir. Her şey ortadadır. Her yönde güvenilir.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Sevgili izleyenler, şimdi bu acaba gelmiş de orada özellikle mi getirmişler diye aklınıza soru işareti takılabilir. Gerçekten de öyle değil. Daimi müşterileri zaten. Daimi müşteriler olduktan dolayı da kendilerine rica ettim. Olur dediler. Ben de kırmadılar. Ondan dolayı bir açıklama yapmış oldular. Muhabbetimiz devam ediyor.
Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor.